Oyun bitti Musti. Game over.
Ne yapıyorsun lan?
Benimle dalga geçmek kolay mısın?
Ne yaptın lan sen? Adamı öldürdün lan.
Ya pardon abi, bunu vuracaktım. Benimle dalga geçmeyecektin. Musti misin, kusti misin, nesin? Şey gerekirse sen değil, bütün dünyayı.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Herkesi öldürdün lan, beni öldüreceğim diye. Öyle yapılmaz o. Bırak şunu bak, böyle tutacaksın, tamam mı?
Abi!
Gerçekmiş lan bu.
Abi!
Bir dakika dur dur.
Doktor! Doktor yapma!
Bunu eski sevgilime ver.
Azıcık ucundan alayım.
Bir ısırık da bana versin. Eski sevgilime ver. Yalnızlık çekmesin.
Abi! Abi gitme.
Dur lan, daha ölmedim oğlum. Şey diyeceğim, benim bankada bir miktar param var, tamam mı? Onları çek. Ondan sonra telefonumda da bir miktar kontür kalmış. Telefon şirketine kalmışsın. Onları da harca, tamam mı?